Olmuştu? Ne zaman yaralandın sen?
1,5 ay önce kemiğimde bir kırık vardı.
Hı hı.
Kemik kırığı ameliyatı olduk. Burada değil, başka bir hastanede. Sonra tendon yapışmıştı. Yani parmak hareket etmiyordu. Böyle bu şekilde kalmıştı.
Hı hı.
Bülent hocamızın yanına geldik.
Ne zamandan beri bu? Yaklaşık 2 ay 3 ay oldu galiba.
3 ay olmuştu. Evet. Bir ayda fizyoterapi gördüm ama açılmadı.
Fizik tedavi gördün ama ona rağmen açılmadı.
Evet, açılmadı.
Peki yani çok kötü duruyordu. Hiç oynamıyordu galiba, değil mi?
Hiç hareket yoktu. Hiç hareket yoktu.
Nasıl duruyordu? Göstersene bir.
Şu harekette kalmıştı. Hatta otobüste bile tutunamıyordum. Yani hiçbir şey alamıyordum. Şu kalmıştı. O kaldığı için diğer parmaklar da hareket etmiyordu ve onlarda da artık ödem oluşmuştu yavaş yavaş.
Hı hı. Biz o ameliyatı uyanık yaptık galiba sana.
Evet, uyanık yaptık.
Ha, ameliyatta oynatabiliyor muydun? Ameliyatta açıldı aslında, tendonlar gevşetildi.
Evet, evet.
Ameliyatta oynatabiliyor muydun?
Ameliyatta oynatabiliyordum.
Tam açtın mı ameliyatta?
Tam açtım, yumruk yaptım, kapattım. Ben de kapandı.
Ama ondan sonra <laughs> hareketler yine gitti.
<laughs>
Yani hani o oluyor çünkü çok doğal.
Evet. Hocam onun da sebebi şu, benim buradaki parmağım kırıldıktan bir hafta sonra ben ameliyatı geçirdim. O bir hafta içerisinde kemiğin içerisinde ödem toplandı. Yani ben MR'ın sonucuna göre kemik içerisindeki ödemle gelmiştim yanınıza. İşte o ödem de yavaş yavaş geçince ben de hareketi...
Başladın.
Evet.
Ama uyanık olmak herhalde rahattı. Seni çok fazla rahatsız etmedi.
Yok hocam, çok rahatsız etmedi.
Aslında sen başta çok hayıflandın değil mi?
<laughs> Çok inanılmaz.
Açılma, açılma.
İnanılmaz. Evet. Şöyle bir durum vardı hocam orada da, yani ameliyat sırasında ben bir aydır kullanamadığım bir elimin çalıştığını gördüm. Ameliyattan biraz geçti. Tekrar ödemden dolayı, hatta ciddi bir şişlik vardı. Ödemden dolayı çok çok az hareket ediyordu. Ondan sonra da işte aslında tendon yapışması vardı. Tendon yapışması giderildi ama ondan sonra da işte bir ay içerisinde Allah'a şükür tam böyle şu anda yumruk yapıp açıp kapatabiliyorum.
Tam tam yerine geldi.
Evet, evet, çok şükür. Bir tek benimle ilgili olan bir şey, az bir şey eğrilik var. O da küçük bir fizyoterapiyle tam %100 düzelir.
Bence gerilecek o da.
Evet.
İnşallah bundan sonra sorun olmaz hayatında.
İnşallah hocam. Çok teşekkürler.
Geçmişler olsun.
Sağ olun hocam. Teşekkürler.